Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde bizi biri yakalamaya çalışacak arkadaşlar. Bu tabii ki kurgu ama çok eğlenceli olacak. Arkada olmamalı arkadaşlar. Hemen kaçacağım ben. Şu an sizler kameraya Ay civcivlere bakın, çok tatlılar. Kaçtı bak, çok tatlılar. Burada da varlar. Ha, gitme ama bahçeye. Ha. Benim bahçeye gittim. Deyince geri döndü. Ay. Şöyle bakalım buralarda mı diye. O şu an bizi yakalamaya çalışıyor. Ama biz yine de onun nerede olduğuna bakalım. Arkadaşlar orada, arkadaşlar çalıların arasında siz göremediniz. Çünkü çalıların saklandı benim. Civcivleri yerim. Arkadaşlar duyduk mu? Arkadan mı geliyor acaba? Arkadaşlar arkadan geliyor olabilir. Bakıyorum. Buradan geliyor. Şuradan kaçın. Şuradan. Onu gördüm. Oha, ne oluyor? Ev yıkılıyor resmen. Arkadaşlar ne oldu? Az önce herhalde korkup kaçtı o da. Benim alanıma gidelim. Belki orası güven. Buradalar mı? Hayır. Buradan geliyor arkadaşlar. Burada sıkıştım yani. Resmen beni burada sıkıştırmaya çalışıyor. Diyeceksiniz ki o kim? Arkadaşlarımdan biri. Bir tane arkadaşım Şile'deydi. Ondan yardım istedim video için. Neyse. Tavuk kümesinin içinde olmasın da adım atıyor sesi gelmesin. Buradaki küçük yere hayır. Ay, depolara girmiş olabilir arkadaşlar. Korkmaya başladım çünkü her yerden çıkabilir. Her yerde olabilir. Şu an salıncağın oralara bakıyorum. Ama pek bir şey göremedim. Arkada olmalı ama. Şu an arkada olmalı. Biz de arkaya gidelim bir bakalım. Kaçarız. Zaten yavaş olmalı Granny gibi yani. Buralarda görünmüyor, gidebiliriz. Orada bir şeyler yapıyor. Orada. Orada arkadaşlar. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar oradaydı, saklanmam lazım. Bir yere girmem lazım. Bu arada evin içi yok. Evin içi bir yere saklanmam lazım hemen. Benim yerime gidemem orada çünkü oralarda bir yerde. Buraya geliyor. Buraya geliyor arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Şimdi oradan gelecek. Yok geliyor. Tamam. Buradan gidelim. Arkadaşlar kandırdım. Şu an orada salıncağın orada beni arıyor. Oradan gideceğim dedim.
Umarım arkamdan dur. Ve bakıyoruz, burada değil, evet. Kaçış noktası bizim orası. Sessiz bir şekilde gidip diye bitireceğim. Bu arada arkadaşım videoya çıkmak istemedi. Zaten videoya görünemedi bile. Şu an arkada bir şeyler yapıyor. Önde yani bir şeyler icat ediyor. Biz de orada kaçış noktası. Arkadaşlar gelmeye başladı. Adımlarının seslerini duyuyorum. Ondan dolayı böyle gideceğim. Ve işte kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar kaçış benimdir. Ben kurtuldum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.